Ha onlar...
Küçük bir şey böyle bir alalım usta ya. Nasıl İkimizin yerine küçük bir şey.
Ne? Sen üzülme gülüm, incinme, rabadabadam, canımın içi, sakın küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri, ben ağlarım ikimizin yerine.
İkimizin yerine.
Sen üzülme gülüm, incinme, canımın içi, iki gözüm sakın küsme. Bana hediye bırak bütün kederleri, ben ağlarım ikimizin yerine.